Onlar ünlüler dünyasının birbirine en çok yakışan, en çok merak edilen çifti. Burak Özçivit, Fahriye Evcen tüm şıklıklarıyla kameralar karşısına geçti ve haklarında merak edilen soruları yanıtladı.
Ünlüler dünyasının rüya çifti tüm şıklıklarıyla kameralar karşısına çıktı.
Tell me what to do. Tell me what to say.
Fahriye Evcen oğlu Karan'la ilgili hangi haberleri yalanladı?
Tabii ki hiçbir doğruluğu yok.
Burak Özçivit hangi soruyla ilgili bana değil Fahriye'ye sorun dedi.
Fahriye'ye sordunuz mu o konuda?
Onlar ünlüler dünyasının birbirine çok yakışan, en sevilen, en çok takip edilen çifti. Burak Özçivit'in marka yüzü olduğu lansmandayız. Fahriye Evcen tüm güzelliğiyle kameralar karşısında. Bilmesek lansman eşi Burak Özçivit'in değil, onun sanırdık.
İyi akşamlar.
Sanki Burak Bey'in lansmanı değil de sizin bir kıyafet lansmanındayız. Çok şıksınız Fahriye Hanım.
Bugün evet onlar için e, özendim. <laughs> e, Burak'a eşlik etmek istedim.
Konumuz şıklık. Fahriye Evcen eşinin en çok hangi hallerini beğeniyor dersiniz?
Günlük kıyafetleri de çok seviyorum ama dediğim gibi ben galiba smokinleri özellikle çok beğeniyorum onda ya.
Oğulları Karan artık büyüdü. Fahriye Evcen mesleğine geri döndü yıllar sonra.
Karan artık iki buçuk yaşında. O yüzden e, böyle hani o temel ihtiyaç durumu, o yüzden zaten çalışmama sebebim oydu. Çünkü anneye çok ihtiyaç duyuyor bebek bu yaştan önce gerçekten. Çok içime sindiremedim. E, o yüzden çalışmak istemedim. Ama artık o yaştan da çıktığı için daha rahatız.
Dadı haberlerini soralım. Karan'a gelen onlarca dadıyı beğenmediği yönünde iddialar var.
Şöyle, e, ben zaten dizi başlamadan önce kendim ilgileniyordum Karan'la. Evet. Dolayısıyla şu an çalışmaya başladıktan sonra öyle bir arayışımız oldu. Ee, ama o sayılar, rakamlar onların tabii ki hiçbir doğruluğu yok.
Aradığı dadıdaki tek kriter sevgi.
Çocuğa sevgiyle yaklaşması bu. Zaten gerisi halloluyor.
Orta Doğu'da eşi ve onun kariyerini anlatan iki kitap çıktı. Bu kitapları soruyor muhabirler.
Tamamını biz yazdık gibi bir şey değil.
Orta Doğu için e, yapılan bir proje. E, Bizim hayatımıza dair, kariyerimize dair aslında bizi takip eden, seven e, insanları biraz motivasyon kaynağı gibi. E, Bizim hayatımızdan ve kariyerimizden e, anekdotlar var kitabın içinde.
Fahriye Evcen'in ardından Burak Özçivit lansmanda.
Uzun zaman sonra şöyle şık kıyafetlerle dışarı çıkmayı özlemişiz. O yüzden bir değişik geldi, yani iyi geldi açıkçası. Pandemi sonrasında inşallah bu geceyle birlikte startı vermiş oluruz ve artık gezmeye, dolaşmaya, hep birlikte olmaya devam ederiz diye düşünüyoruz.
Smoking giymiş.
Sırf o istedi diye giydim zaten, o yüzden. <laughs>
Evlilikleri süresince bir ilk yaşanıyor. Her ikisi de ilk kez aynı anda çalışıyor.
İkimiz bir arada hiçbir deneyimimiz olmamıştı açıkçası. O yüzden ee, yani aynı güne getirmeye çalışıyoruz ki o boşlukta birlikte olalım diye.
Dadı sorularını Burak Özçivit'e de soruyoruz. Topu eşine atıyor.
Fahriye'ye sordunuz mu o konuları?
Sorduk. Ee, sevgisi iyi olsun.
Cevaplamadım yoksa yani öyle mi sorduk ama benim düşüneceğim çok bir şey yok yani, o gerekeni Fahriye halleder.
Cevapladı. Siz ne düşünüyorsunuz acaba, onu soralım dedik size de.
Burak Özçivit'le ilgili bir iddia ortaya atıldı geçtiğimiz haftalarda. Set çalışanlarına hakaret ettiğine dair haberler çıktı ortaya.
İddialar var. Sette çalışanlarına hakaret ettiğinizle ilgili bir ifade de vermişsiniz. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Aslı astarı nedir?
Arkadaşlar ben şunu söylüyorum. E, bugüne kadar beni hepiniz tanıyorsunuz. Yıllardır hep birlikteyiz zaten. Benim çizgim, duruşum, aile tavrım hepiniz biliyorsunuz zaten. Hep birlikte yaşıyoruz aslında, öyle değil mi? O yüzden e, bununla ilgili ben çok bir şey söylemek istemiyorum. E, çünkü birebir beni ilgilendiren bir durum değil.
Burak Özçivit'in yüzü olduğu lansmana Oğulcan Engin de katılıyor. Miray Daner'le ilk kez görüntülenen Oğulcan Engin aşk sorularını yanıtsız bırakıyor.
Miray Daner'le hayırlı olsun ilişki, neler söyleyeceksiniz?
Etkinliğin sunuculuğunu üstlenen Buse Terim, eşi Volkan Bahçekapılı ile katıldı davete. Gecenin konukları arasında Fatih Terim ve eşi Fulya Terim de vardı. Gecenin görüntülerinden biri Fatih Terim'in kızı Buse Terim'le dans ettiği anlardı.